Tezgah lan bu Tezgah lan Hmm Sikeceğim ama ya Güvenlik nerdesin? Ananın amındayım orospu çocuğu Pezevenk Hayda niye böyle oldu? Selamun Aleyküm Seninle bittiğinde suratın patates püresine dönüşecek Çok tatın çok da <laughs> Önce gidip de o çocuğu bulacağım Sonra da gelip seni geberteceğim <laughs> Tamam canım benim Kendine dikkat et <laughs> Şimdi bir bakalım <laughs> ayda. çocuk falan yok Bundan emin misin? Benimle uğraştığını biliyorum O çocuk nerede? Nereye sakladın onu? Abicim nereden bileyim ben sadece ee, Freddy arkanda da Freddy mi? Merhaba. Merhaba Freddy. Ne haber Freddy? Selam güvenlik. Freddy onunla konuşma Götoş'un teki o. <laughs> Öyle denir mi? Freddy herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Hmm. Doğum günü partisi veremeyiz Freddy. Yok. Evet. Onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor. Baş üstüne Leydim. Aptal yorumları okuma artık. Beynini bulandırıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başladım. Daha dikkatli bakmalısın dostum. Yetti lan artık. içeri geliyorum. Ama önce o beledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kımıldama. Var ya bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan amına kudum? Selam. Onu hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Ne sandın ya? Aa, ananı Lev Levyelendin kaşar. Levye için sağ Fox. Foxy ne yapıyorsun <laughs> lan? Ne bileyim sıkıldım işte. Hey Springtrap. Ne var? Şunu duydun mu? Bir siktir git lan.